Merhaba dostlar. Bugün sizlere Discord sunucumuz olan Real Community'de gerçekleştirdiğimiz muhteşem bir çekilişten bahsetmek istiyoruz. Sizlere birbirinden değerli Steam kodları kazandırma fırsatı sunuyoruz. Çekilişimiz oldukça basit. Toplamda seksen T L değerinde Steam kodu hediye edeceğiz. Bunun nasıl olacağını merak ediyorsanız hemen anlatayım. Her biri kırk T L değerinde iki adet Steam kodu vereceğiz. Yani toplamda iki şanslı kişi bu özel Steam kodlarının sahibi olacak. Peki bu harika çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Öncelikle Real Community Discord sunucusuna katılmanız gerekiyor. Ardından çekiliş kanalındaki emojiye tıklamanız yeterli. Böylece Steam kodları için şansınızı deneme fırsatı elde edeceksiniz. Eğlence ve rekabet dolu bir topluluk olarak sizleri ve daha fazla insanı aramızda görmek için elbette ekstra adımlar almaya karar verdik. Bu sayede daha geniş bir kitleye ulaşarak daha fazla insanı Real Community'nin sıcak ortamına davet etmek istiyoruz. Şansınıza güveniyorsanız ve değerli Steam kodlarına sahip olmak istiyorsanız hemen harekete geçin. Real Community Discord sunucusuna katılmak ve çekiliş hakkında daha fazla bilgi edinmek için açıklamadaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Unutmayın, gerçek bir topluluğun parçası olmanın keyfini yaşamak ve değerli Steam kodları kazanma şansını yakalamak için sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Teşekkürler ve bol şans.